Yapay zekayı düşününce aklımıza hemen ne geliyor? Herhalde Siri, ChatGPT gibi asistanlar, değil mi? Hani bize hizmet eden, sorularımızı cevaplayan o akıllı araçlar. Peki ya bu teknoloji dışarıdan bize yardım eden bir şey olmaktan çıkıp tam anlamıyla bizim bir parçamız haline gelirse? İşte bugün yapay zekanın bir sonraki büyük adımına, kişisel dijital ikizler devrimine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Gelin bu paradigma değişimini biraz daha netleştirelim. Bakın, solda alıştığımız yapay zeka asistanları var, dışsal, bize hizmet eden araçlar. Ama sağdaki sütun, işte o geleceği temsil ediyor. Sizin yapay zeka versiyonunuz. Bu artık bir araç değil, sizin dijital bir yansımanız. Sizin gibi düşünen, sizin gibi hisseden bir kopya. İşte bu oyunu tamamen değiştiren fikir. İşte bu yeni dönemin sloganı da tam olarak bu. Bir yapay zeka asistanı değil, sizin bir yapay zeka versiyonunuz. Bu basit bir kelime oyunu değil, inanın bana. Yapay zeka ile ilişkimizi temelden değiştirecek bir felsefe bu. Artık bir neden değil, bir kimden bahsetmeye başlıyoruz. Peki, böyle bir dijital ikiz tam olarak nasıl yaratılıyor? Gelin şimdi sizi siz yapan verilerin bu sanal beni nasıl katman katman inşa ettiğine bakalım. Önce şu tanımını net bir şekilde yapalım. Kişisel dijital ikiz ya da kısaca PDT, sizin biyolojik, davranışsal ve bilişsel verilerinizle beslenen, sizin gibi düşünebilen ve dijital dünyada sizin adınıza hareket edebilen sanal bir kopyanız. Ama bu basit bir taklit değil, sizin canlı, veriye dayalı bir simülasyonunuz. Bu kopyayı oluşturmak için üç temel veri katmanı var. Birincisi davranışsal veriler. Yani konuşma tarzınız, kelime seçimleriniz, e-postalarınız, hatta harcama alışkanlıklarınız. İkincisi akıllı saatinizden gelen biyolojik verileriniz. Kalp atış hızınız, uyku düzeniniz, stres seviyeniz. Ve son olarak en derini, bilişsel verileriniz. Sizi siz yapan değerleriniz, karar alma şekliniz, baskı altında nasıl tepki verdiğiniz, işte bu üç katman birleştiğinde dijital bir siz ortaya çıkıyor. Tamam, teoriyi anladık. Peki bunun bize ne faydası var? İşte şimdi bu dijital ikizin sizin kişisel süper gücünüz haline nasıl gelebileceğini ve günlük hayatımızı nasıl kökten değiştirebileceğini göreceğiz. Şimdi hepimizin kanayan bir yarasıyla başlayalım. Bitmek bilmeyen o toplantılar. Bir güne kaç tanesini sığdırabiliyoruz ki? Ve kaçına gerçekten odaklanabiliyoruz? Peki ya size aynı anda iki yerde birden olabilirsiniz desem? Düşünsenize, dijital ikizinizi bir toplantıya delege ediyorsunuz. O sizin yerinize dinliyor, sizin tarzınızla, sizin soracağınız türden sorular soruyor ve en önemlisi toplantı özetini başkasının değil, sizin bakış açınızla size sunuyor. Raporları, e-postaları sizin sesinizle hazırlıyor. Bu, en değerli varlığımız olan zamanı bize geri kazandıran müthiş bir profesyonel ölçeklenme demek. Şimdi çok daha kişisel, çok daha derin bir konuya geliyoruz. Sağlığımız. Ya gelecekteki sağlık durumumuzu bugünden simüle etme şansımız olsaydı?
İşte bu biyo-ikiz konseptiyle mümkün olabilir. Yeni bir ilacın veya diyetin vücudunuzu 6 ay sonra nasıl etkileyeceğini, kendi bedeninizi riske atmadan dijital ikiziniz üzerinde test ettiğinizi hayal edin. Bu, kişiselleştirilmiş tıbbın da ötesinde bir şey. Tamamen önleyici bir sağlık devrimi. Peki ya hayatın o büyük dönüm noktaları? Kariyer değişikliği, büyük bir yatırım gibi anlarda, o duygusal fırtınaların ortasında doğru kararı nasıl veririz? İşte bu durumda dijital ikiziniz sizin en mantıklı danışmanınız olabilir. Ona dönüp sen olsan ne yapardın diye sorduğunuzda, o anki duygularınızla göremediğiniz kör noktaları tamamen sizin geçmiş verilerinize dayanarak size bir ayna gibi yansıtır. Duygudan arınmış, tamamen size ait saf bir mantık. Bütün bunlar kulağa harika geliyor biliyorum. Ama eminim hepinizin aklında o büyük soru var. Peki ya mahremiyet? Bu kadar kişisel veri nasıl korunacak? Şimdi gelin, dijital benliğinizin nasıl sadece size ait kalmasını sağlayan o akıllı teknolojiye bakalım. Burada teknolojide çok önemli bir ayrım var. Bugün bildiğimiz büyük dil modelleri yani LLM'ler devasa sunucularda genel verilerle çalışır. Ama kişisel dijital ikizler sağdaki sütunda gördüğünüz küçük dil modellerini yani SLM'leri kullanacak. Bunların olayı ne? Bunlar bulutta değil, doğrudan sizin telefonunuzda veya kişisel cihazınızda sadece sizin için çalışmak üzere tasarlandı. Ve bu yaklaşımın tek bir sebebi var. O da en önemlisi: mahremiyet. Sonuçta kimse tüm sırlarını, sağlık verilerini, düşüncelerini içeren dijital kopyasının bir şirketin sunucusunda durmasını istemez, değil mi? İşte bu yüzden teknoloji verilerinizi bir buluta göndermek yerine tamamen sizin kontrolünüzde, sizin cihazınızda tutacak şekilde geliştiriliyor. Yani güç sizde kalıyor. Teknolojinin gücünü ve verilerimizi nasıl koruyabileceğini gördük. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Yani makinedeki hayalet kısmına. Bu teknoloji bizi insan olmanın ne anlama geldiğiyle ilgili çok derin etik ve felsefi sorularla yüzleşmeye zorluyor. İşte ilk büyük ikilem, sorumluluk. Eğer dijital ikiziniz sizin adınıza yasa dışı bir işlem yaparsa ya da bir sözleşmeyi ihlal ederse sorumlu kim olacak? Siz mi yoksa o kendi kararlarını veren bağımsız bir varlık mı? Hukuk sistemimiz buna henüz hazır değil. Ve belki de en sarsıcı, en düşündürücü soru, dijital ölümsüzlük. Bir kişi öldükten sonra onun dijital ikizi yaşamaya devam etmeli mi? Aile üyelerinin kaybettikleri sevdiklerinin bu dijital kopyasıyla konuşmaya devam etmesi onlara bir teselli mi olur yoksa acılarını uzatan bir illüzyon mu? Şunu çok net söylemek lazım, bu, internetin icadından bu yana karşılaştığımız en büyük bireysel teknoloji devrimi olabilir. Çünkü bu teknoloji, insanı biyolojik sınırlarından kurtarıp, dijital dünyada aynı anda birden fazla yerde var olmasına, yani bir nevi çoklu varlık olmasına imkan tanıyor.
Ve işte sizi bu son soruyla baş başa bırakıyorum. Dijital ölümsüzlük, sevdiklerimiz için inanılmaz bir teselli mi, yoksa acıyı sonsuza dek uzatan etik dışı bir yanılsama mı? Bu soru sadece teknolojinin değil, kimliğin, bilincin ve insan olmanın ne anlama geldiğinin geleceği üzerine hep birlikte düşünmemiz için bir davet.